Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu olarak yeterlilik sınavı ile alakalı bilgilendirme videolarına devam ediyoruz. Bu videoda konuşma sınavının ikinci bölümü olan soru cevap bölümüyle devam edeceğiz. Bu bölümden önce birinci bölümde giriş bölümüyle alakalı çok önemli bilgilendirmede bulunmuştuk. Eğer o videoyu izlemediyseniz öncelikle o videoyu izleyip daha sonra bu videoyla devam etmenizi tavsiye ederim. Evet, soru cevap bölümü diyoruz. Burası giriş bölümünü tamamladıktan sonra karşınıza gelecek olan bölüm. Bu aşamada artık konuşma yeteneklerinizi sergilemeniz gerekiyor ve çok önemli bölümlerden bir tanesi. Sınav esnasında görevli olan öğretim görevlisi rastgele seçilmiş bir soru setindeki 4 ya da 5 soruyu sırayla adaylara sorar ve bu sorular farklı konularda ve türlerde olabilir. Örnek soru setlerinden 4 tanesine bu videoda bakacağız ve bu sorulara yanıt verirken izlemeniz gereken yollar veya dikkat etmeniz gereken noktalar, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler şeklinde bu videonun ilerleyen kısımlarında detaylara gireceğiz. Evet, rastgele demiştik. Mesela burada set 1 şeklinde birinci set 5 sorudan oluşuyor. Bu arada bu örnek soruların tamamına Yadyo ATÜ.tr üzerinden siz de ulaşabiliyorsunuz. Buradaki kullandığımız materyallerin tamamı halka açık bir şekilde, kamuya açık bir şekilde, herkesin erişimine açık bir şekilde bulunmaktadır. Dolayısıyla siz de hem konuşma sınavı hem de diğer tüm sınav türleriyle alakalı örnek sorulara oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi set 1 dedik. Burada 5 soru görüyorsunuz. Mesela ilk soruya bakarsak, What strategies do you use to manage your time effectively? Yani burada size zamanı etkili bir şekilde nasıl yönetiyorsunuz ve bunu yönetirken hangi stratejiler kullanıyorsunuz? Bunu soruyor. İkinci soruya bakalım. How do you balance your academic responsibilities with your personal life? Burada kişisel hayatınızı, yani özel hayatınızı akademik sorumluluklarınızla nasıl dengeliyorsunuz? Yani kişisel hayat, akademik sorumluluklar. Bunlar arasındaki dengeyi nasıl sağlıyorsunuz? Üçüncü soru. How do you handle disagreements with loved ones? Sevdiklerinizle, loved ones, yaşadığınız fikir ayrılıkları, disagreements. Bu fikir ayrılıklarıyla nasıl başa çıkıyorsunuz? Handle, başa çıkmak.
Evet, sonraki soruya bakalım. Do you believe that traditional classroom learning is more effective than online education? Why or why not? Burada aslında soru iki kısımdan oluşuyor. İlk kısım do you believe dediği anda buraya yes veya no şeklinde veya I partially believe şeklinde ya da I partially agree with the idea şeklinde ilk olarak oraya katılıp katılmadığınızı, yani yes no'yu yanıtlamanız gerekiyor. Daha sonra da eğer yes dediysek sebebini açıklamamız. No dediysek yine sebebini açıklamamız lazım. Partially, yani kısmen katılıyorum dediysek niye kısmen, yine bunu da açıklamamız gerekiyor. Yani bu tarz sorularda iki alt bölüm var diyebiliriz. Tabi soru ne soruyor ona bakalım. Geleneksel sınıfta öğrenme daha etkilidir diyor. Neyden? Online eğitimden. Yani bu fikre do you believe? Katılıyor musunuz? Bu fikre inanıyor musunuz? Eğer bu fikri destekliyorsanız yes, I do diyeceksiniz. Eğer bu fikri desteklemiyorsanız no, I don't diyeceksiniz ve artık bunu açıklamanız gerekecek. Her türlü verdiğiniz yanıtı desteklemeniz gerekecek. Son soruda if you could master any skill, what would it be and why? Yine bakın burada bir yetenekte uzman olmak isteseydiniz, olabilseydiniz hangi yetenek olurdu? Ve niçin? Burada yine yeteneği soruyor ve nedenini soruyor. Yine burada da iki aşamalı bir soru olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü önce yeteneğin ne olduğunu ve daha sonra sebebini açıklamanızı isteyecek. Evet, bir sonraki sete bakalım. What are some cultural differences you noticed while traveling to other cities or countries? Başka şehirlere veya ülkelere seyahat ederken fark ettiğiniz, noticed, kültürel farklılıklar nelerdir? İkinci soru, do you think school should have a longer summer break or more frequent shorter breaks throughout the year? Why or why not? Yine bakın why, why not sorusu geldi. Yine burada iki aşama olacak. Çünkü do you think demiş. Burada sizin fikrinizi soruyor aslında. Burada tek bir doğru yok. Bu sorunun tek bir doğru yanıtı yok. Sizin fikrinize göre doğru veya yanlış olma durumu var. Dolayısıyla okulların uzun bir yaz tatili arası olması mı yoksa daha kısa yıl boyunca, throughout the year, yıl boyunca daha kısa aralıklar, daha kısa tatiller olması mı sizce daha iyi? Yani bu kişiden kişiye değişecek. Dolayısıyla burada do you think fikrinizi soruyor ve bu fikrinize sizin Bu fikirlerden bir tanesini seçmeniz isteniyor. Bunu seçtikten sonra da tabii ki bunu justify etmeniz lazım. Yani bunu temellendirmeniz lazım. Mesela niçin uzun bir summer break olsun? Ya da niçin kısa molalar olsun, kısa aralar olsun? Bunları açıklamanız lazım. Üçüncü soru, how have your hobbies and interests changed over the years? Mesela over the years bu bir süreç sorusu. Son yıllarda veya işte çocukluğunuzdan gençliğinize geçişte, over the years, yıllar içerisinde hobileriniz ve ilgi alanlarınız nasıl değişti diyor. How? İşte çocukken ilgi duyduğun şeyler şu an ilgi duymuyor olabilirsin veya aynı ilgi daha da artmış olabilir gibi. Burada artık kişisel deneyimler ön planda. Bir sonrakine bakarsak, how do you think traveling with family is different from traveling with friends? Evet, iki farklı seyahat türü yine. Traveling with family, ailenizle seyahat ve traveling with friends, arkadaşlarınızla seyahat. Yine how do you think demiş. Yine bu da sizin fikrinizi soruyor. Bir tane doğru yanıt olmayacak bu soruya. Bana göre aileyle seyahat daha iyi olabilir. Size göre arkadaşlarınızla seyahat daha, daha iyi olabilir. Dolayısıyla burada aslında ikisi arasındaki farktan bahsetmeniz isteniyor. Different diyor. Dolayısıyla iki tarafı da açıklamanız gerekiyor. If you discovered a new planet, son sorumuz, what rules or laws would you establish for the people living there? Eğer de yeni bir gezegen keşfetseydiniz, keşfetmiş olsaydınız, hangi kurallar, kanunlar koyardınız orada yaşayan insanlar için? Evet, yani bu da hayali bir durum var burada. Bu hayali durum üzerinden yorumlar yapmanız gerekiyor. Bir sonraki sette, üçüncü setimiz, What are your future career goals? Evet, burada gelecekteki kariyer planlarınız nelerdir? Tam da üniversiteye girdiğiniz, üniversite yıllarına başladığınız dönemde gelecekle alakalı kariyer hedefleriniz. How do you protect your privacy online? Bu bence son dönemde çok önemli olan bir durum. Online ortamlarda gizliliğinizi nasıl koruyorsunuz diyor. Burada işte bahsetmeniz gereken şeyler, işte hesabınızı kimlerle paylaşıyorsunuz, kimlere ekliyorsunuz, kimlerle paylaşmıyorsunuz? Bu tarz sorulara yanıt vermeniz gerekiyor. Sonraki soru bakalım nedir? What are the potential dangers of social media and how can they be avoided? Evet, yine yukarıyla az çok bağlantılı. Sosyal medyanın olası tehlikeleri nelerdir diyor ve Nasıl önüne geçebiliriz diyor. Avoid. Bu da yine çok önemli. Privacy kadar önemli bir soru. Tabii buralar için önceden bir şeyler okumanız, böyle bir makale tarzı, bir köşe yazısı tarzı şeyler okumanız sizin yanıt vermenizi destekleyecek şeyler. Tabii oralardan da bahsederseniz, işte okuduğum bir rapora göre, işte çıkan bir habere göre şeklinde cümleler kurmanız soruyu daha iyi yanıtlamanıza yardımcı olacaktır. What is one lesson you learn in school that you think will be useful for the rest of your life? Evet, felsefik bir soru. Okulda öğrendiğiniz, okulun size öğrettiği bir ders. Yani bu tabii ki bir işte coğrafya, tarih, matematik gibi bir ders değil. Bir hayat dersi diyelim. Hayatınızın geri kalanı boyunca size fayda sağlayacak bir ders. Yani işte dürüstlük olabilir. Bunlardan bir tanesi, böyle bir yanıt verebiliriz. Ve why? Tabii ki yine öznel yanıtlar gerektiği için dürüstlüğü ben örnek olarak verdim. Dolayısıyla mesela yardımseverlik diyebiliriz. Bunlardan bahsetmeniz gerekiyor. Tabii burada one lesson'dan kastı az önce söylediğim gibi işte coğrafya gibi, tarih gibi, matematik gibi dersler değil. Son soru: If you were the leader of your country, what is one major challenge change would you make? Evet, bu ülkenin yöneticisi olsaydınız diyor, yapacağınız büyük bir değişiklik ne olurdu? Yani bundan bahsetmeniz gerekiyor. Bir değişiklik olarak. Tabii yine burada bir hayali bir durum var. Dolayısıyla if yapısı var. If yapısında yanıt verirken işte I would change blah blah gibi bir yanıt vermeniz gerekiyor. Artık bu da sizin oradaki yaratıcılığınıza kalmış.